Buyurun Bora Bey. Beni çağırmışsınız.
Aysu problemden bahsetmiştir.
Evet, bahsetti. Ama bahsi geçen dosyayı ben kendi ellerimle masanıza bıraktım.
Bıraktım diyorsun ama bulamıyoruz. O zaman şöyle yapalım. Ben şimdi toplantıya gidiyorum. Sen dosyayı bul. Asıl Holding görüşmesini yarın aldım. Sen de sabah sekiz gibi işte ol.
Ee, nasıl yani?
Ne nasıl yani? Sabah sekizde işte ol. Neyi anlamadın?
Şunu anlamadım Bora Bey, siz beni hani kovdunuz ya, işten çıkardınız ya.
Vazgeçtim. Var mı diyeceğin? Bir şeyleri yerli yerine koymuyorsun, sonra seni arayıp duruyoruz. Ee, dosya için bak her yere, öyle dolaplara falan.
Ben kendim koydum masanın üstüne yani. Dolaplara bak ne ya? Kaç tane dolap var ki burada? Güzel numara. Tamam. Güzel. Kabul. Ama yani çok pişmanım seni kovduğum için, sensiz yapamıyorum Karsu. Sistem çöktü diyemeyeceği için böyle bir numara. Peki. Tamam. Ben de yutmuş olayım. Buyurun Bora Bey, dosyanız burada. Yarın sabah görüşürüz.